Selamlar gençler. Mail okuyarak, video izleyerek veyahut da internet sitelerinde sörf yaparak para kazanmak ister misiniz? Elbette ki isteriz. Haydi detaylarına geçelim. Evet, öncelikle duyurumuzla başlayalım arkadaşlar. Son videomuzda bir çekiliş vardı. O videodaki çekilişi de bu videonun sonuna ekliyorum. Videonun sonuna giderek de çekilişin sonucuna ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda da bir çekiliş yapacaktık ancak bunu pazar gününe saklıyoruz. Pazar günü canlı yayınımız var arkadaşlar. Canlı yayında beş on dolar hatta daha fazlasında bir çekilişimiz olacak. Canlı yayınları da bekliyorum sizleri. Genellikle akşam saat sekizde açıyoruz. Şimdi videonun başında söylediğime geçecek olursak da platformumuzun ismi meteex diye geçiyor arkadaşlar. Nasıl okursanız o size kalmış. Açıklama kısmına da gerekli linklerini bırakıyorum. Kayıt olması çok kolay. E-posta, kullanıcı ve şifre. Bunları yapıyorsunuz. Ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Bunlarla sisteme kayıt olduktan sonra bir tane ekstra yapmanız gereken şey var. Mail doğrulaması. Mail doğrulamasını yaptıktan sonra da buradan artık para çekilebilir duruma geliyor. Şimdi artık buradan sonrasında tane tane konuşacağım. Nasıl para kazandığımıza geçelim arkadaşlar. Sol taraftaki paneli kullanacağız. Burada zaten doğrudan para kazan ekranı açık arkadaşlar. Burada para kazan kısmına geliyoruz. İstersek surf yaparak, yani web sitelerine dolaşarak, istersek de mailleri okuyarak veyahut da görevler var. Görevleri yaparak da yine kazanabiliyoruz. Ve bunlar çok yüksek miktarda oluyor arkadaşlar. Sadece bir görevden kırk elli ruble kazanabiliyorsunuz. Doğru duydunuz. Biz bu siteden ruble kazanacağız. Para çekim işlemini istersek Tether'le yapacağız. İstersek de yine doğrudan ruble ile çekim işlemini yapacağız arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında bunu da göstereceğim sizlere. Testler ve YouTube videoları var. Doğrudan hatta para kazanmaya da başlayalım. YouTube kısmına geldiğimizde arkadaşlar video, abonelik veyahut da like atma kısımları bulunuyor arkadaşlar. Biz buradan YouTube videosu izleme kısmına geçeceğiz. Burada biz on saniyelik veyahut da beş saniyelik videolar izlediğimizde gördüğünüz ruble miktarını kazanıyoruz. Buradan bir tane videoya tıklıyorum. on saniyelik videoymuş. Buna bastım arkadaşlar. Video izle butonuna da basıyorum. Bu arada Türkçe'ye çevirirse geri Rusça'ya çevirin, yoksa süreç işlemiyor. Şu anda gördüğünüz gibi videoyu on saniye boyunca izleyeceğim. Sonrasında hesabıma para geçmiş olacak. Bir üç saniye atlayalım, ardından devam edelim. Şu anda on saniye tamamlandı arkadaşlar. Üst tarafta da görebilirsiniz sıfır nokta sıfır yirmi iki ruble kazandı. Artı bir de sıfır nokta sıfır iki bonus verdi. Hemen ana sayfama geliyorum. Gördüğünüz gibi ruble miktarım arttı. sıfır nokta sıfır dokuz rubleye geçtim arkadaşlar. Sadece bu şekilde beş on saniyelik videolar izliyorum ve sonucunda doğrudan ruble kazanıyorum. Ve bu süre gerçekten çok iyi arkadaşlar. Sadece beş saniyelik on saniyelik videolar sayesinde çok iyi miktarda rubleler elde edebiliyorum. Bakın bir tane daha bastım videoya. Buradaki videoyu da on saniye boyunca izliyorum. En son bakiyemize bakalım, şöyle bir sıfır nokta sıfır dokuz rubleydi. Şu anda süremiz doldu arkadaşlar ve bakalım sıfır nokta sıfır yirmi iki ruble geldiğini söylüyor. Ana sayfama geldim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta on iki rublem oldu arkadaşlar. Siz otomatik Rusçadan Türkçe'ye çevirirseniz videoları izleyemiyorsunuz ancak o yüzden otomatik çeviriyi iptal edin arkadaşlar. Rusçadan siteyi videoları izlerken kullanabilirsiniz. Videolardan para kazanması bu kadar kolay. Bunun yanında videonun başında söylediğim gibi mailleri okuyarak da yine para kazanabiliyoruz. Edebiyat kısmına geldim arkadaşlar. Burada bir tane mail açacağım ve sonucunda yirmi saniye sıfır nokta sıfır üç ruble bana kazandırtacak. Burada bir tanesine bastım. Okumaya başla butonuna basıyorum. Bu soruya yanlış cevap verdim arkadaşlar. O yüzden otomatik onaylanmadı. Başka bir tanesini okumaya başla diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir miktar yazılar var. Bu yazılarda bizim için önemli olan alt taraftaki sorunun cevabı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yüzde otuz diyor. Ben buradan yüzde otuzu seçiyorum. Şu anda doğru bir şekilde işaretlediğim için yirmi saniye boyunca beni bir tane siteye yönlendirdi.
Sadece mail okumam sayesinde ben buradan sıfır nokta sıfır üç rubleyi kazanacağım. Yönlendirdiği siteleri kullanıp kullanmamak da tamamen size kalmış arkadaşlar. Riskli olabiliyorlar. Ancak yine de bakmaya değer siteler olabiliyor arkadaşlar. Şu anda hatta biz konuşurken de beş saniyemiz kaldı. Şu anda bu süre hatta tamamlandı ve hesabımıza sıfır nokta sıfır üç ruble geçtiğini söylüyor. Ana sayfaya geliyorum. Üst tarafa bakıyorum. sıfır nokta on beş rublem hesabıma yatmış. Yani buradan para kazanması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Burada mailleri okuyarak da paranızı kazanabiliyorsunuz. Ekstra olarak bir de değişme diye bir kısım var. Buraya geldiğinizde ise sadece web sitede bulunmanız sayesinde burada size ruble kazandırtıyor arkadaşlar. Gelir al butonuna bastım. Gördüğünüz gibi bana buradaki miktardaki rubleyi kazandırtıyor. Almak butonuna bastım. Ben burada ne kadar çok rütbem olursa, seviyem olursa o kadar miktarda günlük gelirim oluyor ve hiçbir şey yapmıyorum. Sadece burada videoları izledim, surf yaptığım için bana bir rütbe veriyor arkadaşlar. Bu rütbeler sayesinde günlük gelirler elde edebiliyorum. Bir de surf yapma kısmını sizlere göstereyim arkadaşlar. Sonrasında para çekim kısmına bakarız. Gördüğünüz gibi burada da yine yirmi saniyelik veyahut da altmış saniyelik videolar bulunuyor. Bunlardan bir tanesine basıyorum. yirmi saniye boyunca buradaki sitede bulunuyorum arkadaşlar ve ardından yine bana parayı kazandırtıyorlar. Bu açıdan gerçekten bu siteler çok iyi arkadaşlar. Sadece on beş yirmi saniye sitede bulunuyorsunuz ve anda sizlere ruble ödemesi yapıyorlar. Şimdi burayı da size gösterdikten sonra para çekim işleminin nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Son üç saniyemiz kaldı. Burası bir tamamlansın. Zaten doğrudan bakiye de hesabımıza geçecektir. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır on altı bakiye geçti. Bunun yanında gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır ikide bir yıldız kazanıyoruz. Bunlarla da pasif gelir elde edebiliyoruz arkadaşlar. sıfır nokta on altı rublem olmuş. Peki para çekim işlemini nasıl yapıyoruz? Bu sol taraftaki para kısmının hemen yanında temel butonu var. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi çekebileceğimiz tutar burada gözüküyor arkadaşlar. Peki nerelere çekebiliyoruz? Payeer'e çekebiliyoruz. Perfect Money'e, Kiwi'ye veyahut da isterseniz T R C yirmi adresinize çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak çekim maliyetleri bulunuyor. Bunu hemen Rusça'ya çevireyim, sizlere göstereyim. Payeer'e çekebilmek için minimum on rublenizin, T R C yirmi ile çekebilmeniz için de minimum iki yüz rublenizin olması gerekiyor. Birçok kişinin Payeer hesabı vardır zaten. Payeer hesabınızı çekip buradan da kripto borsalarına çekim işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz da bu kadar. Daha fazla bu tarz siteler istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Şimdi çekilişin sonucuyla da devam edelim. Videomuz buydu. Hemen bunun linkini ben bir kopyalayayım. otuz bir tane yorum var. otuz üç tane de like varmış arkadaşlar. Bakalım tekrarlanan yorumları kapattığımızda kaç tane gözükecek? Yorumları getir dedim. yirmi sekiz tane yorum gözüküyor. Yani otuz T L'lik bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Start butonuna da basıyorum. Kazanan arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bakalım kim kazanmış? Kaan nokta otuz dört elli sekiz kazanmış. S A demiş. Aleykümselam. Herhangi bir şey yazmanız yeterli oluyordu. Bu videoda kazanmayanlar da hiç üzülmesin. Her hafta bir videomuzda ve bir tane de canlı yayınımızda çekilişlerimiz oluyor. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.